Yukarıda bir çorba yiyeyim o zaman.
He, koçum çalış.
Yukarıda bir çorba içeyim Allah rızası.
İş bul bak, benimle çalışır mısın? Benimle çalışır mısın diye.
on yedi yaşındayım abi.
on yedi yaşında çocuğa
Dur dur. Bir dakika abi.
Gel sana çorba ısmarlayayım gel.
Her taraf bir dakika.
Gel gel ısmarlayayım.
Bir dakika. Bir
Gel bir
Bana ısmarla abi.
dakika.
dakika gel sana ısmarlayacağım gel.
Abi.
Sen gelsene koluma gir.
Abi kavga mı ediyor söyle bir şey mi?
Koluma girsen gel bir dakika gel.
Girme. Dur dur şu çocuğu ben cevaplandırayım.
Gelsene bir koluma gel gel. Gel buraya bir dakika. Beni dinle beni.
Yeğenim şu çocuğu cevaplandırayım.
Gel buraya bak.
Şu çocuğu.
Bak bir.
Şu çocuğu cevaplandırayım.
Hayır.
Benimle çalış.
Bak delikanlı oğlum lan. Delikanlı oğlum bak.
Sana ne oluyor ya? Sana ne oluyor abi?
Delikanlı oğlum.
Sana ne oldu?
Bak.
Ne oluyor? Ne oluyor anlamadım. Ne oldu? Ne oldu?
Kaybolun buradan bak canımı sıkmayın ha.
Kimsin sen ya?
Hadi lan.
Kimsin sen?
Hadi.
Ne abi?
Hadi.
Bak.
Tamam, sakin ol.
Arada hiçbir şey yoktu. Kimsin sen? Sen ne oluyor lan sana?
Ulan.
Tamam. Ne oluyor sana?
Oğlum bak kaybol lan.
Oo, esnaf geliyor.
Kaybol lan.
Bana bak.
Aslan gelecek oğlum.
Adam mı topladın? Adam mı topladın? Adam mı topladın?
Memur bey bakar mısınız?
Girdi provoke ettin ortalığı, millet medeni şekilde tartışıyor ya. Yok ya bir şey yapmadık ya. Millet var mı arkadaşlar bir şey? Var mı provoke olan?
Sen de aynısını yapıyorsun.
Bak hayır ya, ne alakası var? Allah'ım ya.
Hayır hayır, siz burada milleti provoke edip ondan sonra kaçıyorsunuz.
Tamam reis. Bak.
Bana diklenme.
Tamam reis.
Bana diklenme.
Tamam. Tamam. Tamam.
Bak bana diklenme.
Sana medeni şekilde. Ya bu, bu nedir ya?
Ya boş ver ya. Millet millet hep böyle. En ufak bir şeyden.
Ablacığım boş ver insanların psikolojisi.
Sana da mikrofonu uzattık. Boş ver ya.
Yani başını belaya mı sokacaksın ablacığım? Boş ver, gerek yok.
Hiç gerek yok ya.
Boş ver.
Ne diyorsun? Bunlar çok pislik. Sen ne diyorsun lan kimi?